Arkadaşlar, bu bölüm e, optional. Sadece ChatGPT'nin ne olduğunu ve nasıl çalıştığını açıklayacağım aslında. Eğer bunu merak etmiyorsanız bu bölümü geçebilirsiniz. Şimdi ChatGPT dediğim şey, yani G P T, Generative Pre-trained Transformer demek, açılımı bu. E, şimdi muhtemelen diyorsunuz ki yani e ne demek? <laughs> Bunlar şimdi Large Language Model'lar, yani L L M diye geçiyor bu L L M. Yani Machine Learning kullanılarak yüz yetmiş beş milyar tane parametreyi doksan altı farklı layer'da eğitip e, bütün interneti tarayıp bu arada bu e, eğitildi. E, bütün bu parametrelerle ve bütün interneti tarayarak, bütün text e, şeylerini tarayarak eğitilmiş bir e, Generative Transformer aslında. Yani e, bir sonraki kelimeyi tahmin etme modeli gibi bir şey aslında. Şimdi ChatGPT'nin nasıl çalıştığını ChatGPT'ye soralım isterseniz. Şimdi evet, hemen soruyoruz. ChatGPT nedir ve nasıl çalışır? Evet, bakalım ne diyor. Evet, gördüğünüz gibi yapay zeka dil modeliyim diyor. OpenAI tarafından geliştirilen G P T üç buçuk mimarisine dayanmaktayım. G P T Generative Pre-trained Transformer, e, az önce söylediğim gibi. Yani bir dil modeli yani aslında bu. E, evet, ne diyor? Temel işlevim doğal dilde iletilen verileri anlamak ve onlara uygun cevaplar üretmek. Bu metin tabanlı giriş ve çıkışlarla gerçekleşir. Eğitildiğim dönem e, Eylül iki bin yirmi bire kadar. E, ChatGPT üç buçuk mimarisi bir dizi transformatör adı verilen derin öğrenme modelini içerir. Yani deep learning ve machine learning kullanılarak e, bütün internetteki text e, formatındaki her şey eğitilerek, içeriye data olarak girilerek eğitilmiş bir dil modeli. Şimdi nasıl çalışıyormuş? Eğitim kısmı G P T üç buçuk modeli büyük miktarda metin verisi üzerinden e, önceden eğitilir. Yani evet, zaten dediğim gibi iki bin yirmi bire kadarki bütün e, interneti tarayarak eğitildi. Bu veri kitaplar, makaleler, web siteleri ve diğer kaynaklardan alınabilir. Eğitim süreci modelin dil yapısını ve dilin yapısını anlamasını sağlar. Giriş ve çıkış. Bir kullanıcı benimle metin tabanlı bir konuşma başlatır. başlatır. Bu metin girişi dil modelim tarafından anlamlandırılır ve içindeki bilgilerle birlikte çeşitli dil işlemleri <laughs> gerçekleştirilir. Şimdi evet, ChatGPT'ye sorduğumuz zaman bunu e, tam bir robot gibi açıklıyor. Ama gerçekten de açıklaması bu. Yani bunun daha derinine inmek isterseniz e, ChatGPT ile daha fazla sohbet edebilirsiniz ya da daha fazla araştırabilirsiniz ama çok fazla teknik detayına girmenin bir anlamı yok bu kurs için. Bu kursun kapsamında değil çünkü teknik tarafı. E, çünkü yapay zeka başlı başına çok uzun bir konu. Yani sırf teknik tarafını anlatsak on saat e, bir kurs <laughs> olmuş olur. O yüzden oraları çok detaylı geçmeyeceğiz aslında. Çok detaylı anlatmayacağım yani. Çünkü zaten ben de bir yapay zeka mühendisi değilim. E, o yüzden detayına da girmek benim için doğru olmaz. E, size de doğru açıklamayabilirim. O yüzden e, ChatGPT'nin bu açıklaması şimdilik yeterli olsun. E, çünkü dediğim gibi bu aslında sadece bir dil modeli. Yani bir sonraki kelimeyi tahmin etme üzerine kurulmuş bir sistem aslında. E, o yüzden çok fazla bir şey de beklemeyin ChatGPT'den. Sadece verilen komutları yerine getirebilen e, bir dil algoritması olarak düşünebilirsiniz.
Ee, ve dediğim gibi bakın bu burası önemli. Bunu yirmi kere söyledim çünkü çok önemli bir şey bu. iki bin yirmi bire kadar sadece veriler. Ee, o yüzden güncel sorular sorduğunuzda e, cevap vermeyebilir ya da veremeyebilir. E, güncel şeyleri istiyorsanız ya ChatGPT Plus'a üye olup e, pluginleri kullanarak real time olarak internete bağlanın ya da Bing ya da Bard gibi Google'ın ya da Microsoft'un chat botlarını kullanabilirsiniz. E, ama en güzel sonuçları veren, en güzel sohbet edilebilen ChatGPT. O yüzden ben de bu kursu bunun üzerinden yapıyorum. Evet. Şimdilik bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.